Hazreti Eyüp Peygamberimiz, kardeşlerim, oğullarının öldüğünü bir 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 haber geliyor falan yerdeki oğlun öldü. Bir haber geliyor filan yerdeki çocuğun öldü. Şuralarda yangın çıktı, ağılda bir tane hayvan kalmadı, binlerce hayvan telef oldu, binlerce malın gitti derken Eyüp peygamber sıfıra düştü. Sonra Hazreti Eyüp'e Allah bir de bir hastalık musallat etti. Şeytan Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ı ziyarete gelip bir adam gibi ona o ağzındaki har, ateş, bir ateşten nefesle onun ağzına mikrop üfledi. Hazreti Eyüp o ateş gibi nefesi yutup o mikrop vücuduna bulaşınca Hazreti Eyüp'ün bütün vücudunu cayır cayır yakıyor. Ateşli bir hastalığa dönüştü. Vücut hücreleri birbirini öldürüyor ve her geçen gün eriyor Hazreti Eyüp. Vücudunun dış yüzeyinde yaralar çıkmaya başladı derken kardeşlerim, ona inanan yedi kişi mi vardı veya işte kaç kişi varsa bir miktar insan var. Onlar dağılıp gittiler. Bir hanımı kaldı yanında. yedi yıl ya da on beş yıl bilmiyoruz, Allah bilir. Ama en az yedi yıl aha böyle bir mekanda Eyüp peygamber hanımı gelir buraya çorba getirir. Ona çorba içirir. Hazreti Eyüp aleyhisselam onun getirdiğinden başka bir şey yiyemez. Gücü yok çünkü. Hanımı hep sadakat göstermiş. Eyüp peygamber olsaydı bu hastalık bunda bu kadar kalır mıydı? Bak demek ki bizim bilmediğimiz ne günahları var diye alay ettiler. Ağlattılar Eyüp peygamberi, biliyor musunuz? Eyüp aleyhisselam belki mübarek şurada yattığı yerde gözyaşı döktü. Canımı dedi bu hastalık yakmadı, siz yaktınız dedi. O acı söz söyleyen Müslümanlara. Benim canımı dedi şu hücrelerimi yiyen şeytanın nefesinden yuttuğum o ateşli mikrop yakmadı dedi. Asıl canımı siz yaktınız dedi. Allah'ım bizi Müslümanın canını yakanlardan etme ya Rabbi. Ne hanımımıza, ne ailemize, ne komşumuza, ne Müslüman bir kardeşimize, ne de Müslüman olmayan bir insana, bir canlıya. Allah'ım bizi can yakanlardan etme ya Rabbi. Şehrin dışına sürmüşler, Eyüp peygamberi buraya koymuşlardı. Leyya Hatun Rahim annemiz bir gün Eyüp peygambere dedi ki, ey Eyüp, sen benim kocamsın. Bu insanların hepsi dağılıp gittiler. Eyüp dedi, vallahi onlar dağılıp gitse de ben biliyorum sen peygambersin dedi. Sen Allah'ın nebisisin. Dua etsen Rabbin bizi eski gücümüze kavuşturur. Eski zenginliğimize, eski varlığımıza döndürür. Ne olur Rabbine dua et de bu musibet, bu imtihan üstümüzden kalksın dedi. Hazreti Eyüp peygamber şuracıkta yatarken hanımına dedi ki uzat ellerini dedi. Ellerinden tuttu hanımının. Leyya dedi, Rahime kadın, Arapçası Rahime, Rahime kadın, Biz ne kadar mutlu yaşadık, zengin, varlıklı, herkesin imrendiği, güçlü, kudretli, istediğimiz mobilyalar alıyoruz, istediğimizi giyiyoruz. Ne kadar yaşadık böyle dedi. yetmiş yıl yaşadık. Ey Eyüp, Allah'ın nebisi. Peki bu hastalık bize ne kadar musallat oldu? üç ay, beş ay, bilemedin yedi sene. Utanırım dedi Allah'a. yetmiş yıl varlık içinde yüzdürüp yedi yıllık musibete dayanamadın mı ey Eyüp derse Allah'a karşı ben ne derim dedi. Rabbime karşı mahcup olurum. Bunca verdiği nimetin karşılığını ödedik mi ki hemen bu musibeti kaldır diyelim. Rabbim ne derse o olsun dedi. Eyüp Aleyhisselam'ın bu sözleri Rabbimizin Saad suresi kırk bir, kırk iki, kırk üç ve kırk dördüncü ayetler çok detaylı anlatır. Allah Azze ve Celle Hazreti Eyyub'un sabrının tamam olduğunu, hatta Eyüp peygamberin hanımı bir gün yine bu şehirden diyelim Urfa tarafından gelecek buraya, bura kenar bir yer o zaman, gelecek Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın hanımı gelirken yolda bir adam rastladı. Şeytan, bilmiyor ama iblis olduğunu. Senin dedi hastan mı var, öyle dediler. Evet dedi, ben hekimim dedi. Bende dedi senin kocanı iyileştirecek ilaçlar var. Hazreti Eyüp Aleyhisselam o zaman e, burada yatıyor. Kadın bir ümit. Herkes hastasına doktor aramıyor mu? Falan yerde bir profesör varmış, filan yerde bir doktor varmış, filan yerde bir kanser uzmanı varmış deyince hepimiz bir ümit o tarafa dönmüyor muyuz? Kadıncağız da dedi ki hekim bey dedi, nedir dedi peki ücretin, ne yapacağım ben sana karşı? Malımız mülkümüz de bitti, bunun karşılığında ne istiyorsun? Senden para pulu istemiyorum dedi. Kocana diyeceksin ki bana bu doktor şifa verdi. Bu doktor beni iyileştirdi diyecek gelene gidene. Olur dedi, bir gideyim kocama söyleyeyim, benim kocam Allah'ın nebisidir dedi. Hazreti Eyyub'a geldi. Eyyub dedi, bir doktor buldum dedi. Herkes çok anlatıyor. Çok meşhur bir doktor. Herkesi iyileştiriyormuş. Bizden de para almadan seni iyileştirecek. Yalnız bir şartı var dedi. Nedir dedi. Dedi ki o doktor bana. Halbuki doktor kılığında şeytanmış meğer o. İblis kılık değiştirmiş. Gelen giden geçmiş olsun Eyüp, nasıl oldun, nasıl iyileştin derse filan bir doktor var, o doktor iyileştirdi beni diyeceksin. Eyüp Aleyhisselam, iyileşirsem sana yüz sopa vuracağım dedi. O, o şeytandı dedi. O şeytandı dedi. İblisti, sen onun sözünü bana niye getirdin? Hazreti Eyüp Aleyhisselam işte o sabrının karşılığı Allah ayağını yere vur dedi. Burada ayağını yere bir vurdu Hazreti Eyüp Aleyhisselam, yerden iki kaynak su fışkırdı. Biri soğuk, biri sıcak. Soğuk olanı iç dedi Allah.
Sıcak olanla banyo yap dedi. Leyya Hatun da şöyle öbür tarafta. Yemek getirecek Urfa'dan. Burada bir banyo yaptı. Suyun değdiği yer pırıl pırıl oluyor, gençleşiyor. Hazreti Eyüp genç oldu. Diyelim o zaman seksen küsür yaşındaysa indi yirmi yirmi beş yaşına. İçtiği suyla vücudunun içleri temizlendi. Allah'ın şifası. Allah'ın şifası. Olur mu? Ben mucizelere inanıyorum. Bizim ehli sünnet itikadımızda mucizeler haktır Müslümanlar. Ehli sünnet itikadın, itikadındanız biz ve biz mucizelere, peygamberlere Allah'ın verdiği bu yardımlara inanırız. Kur'an-ı Kerim anlatıyor çünkü. Ve kardeşlerim, Hazreti Eyüp biliyor musunuz buradan çıktı sapasağlam. Şöyle bir tepenin üstüne çıktı. Orada Hazreti Eyüp Aleyhisselam kardeşlerim, hanımı geldi, baktı mağarada kimse yok. Orada bir adam dolaşıyor, genç bir adam. Utana sıkıla dedi ki burada benim hastam vardı, biri mi kaçırdı? Leyya bana bak dedi. Kadın utana sıkıla bir tek gözüyle şöyle yandan baktı. Hayalı Müslüman bir kadın. Sen kimsin ki dedi. Benim hastam vardı burada, onu görmedin mi? Dedi ki sen Eyyub'u mu arıyorsun, kocanı? Evet dedi. Ben Eyyub'um dedi. Hazreti Leyya annemiz, Rahime kadın, öyle şey mi olur dedi. Sen hiç Eyüp yaşlı, hasta, daha dün akşam bıraktım gittim şurada dedi. Sabah sabah dedi, benimle eğlenme dedi. Allah aşkına doğru söyle. Eyüp'ü gördün mü? Ey Leyya, kocan Eyüp sana hiç yalan söyledi mi? Vallahi ben Eyüp'üm, senin nikahlı kocanım dedi. Kadın şöyle dikkatli yüzüne bir baktı ki hakikaten kocasının gençliği. Allah'ım Sübhanallah dedi. Allahu Ekber ya Rabbi. Sübhanallahi vallahu Ekber. Allah'ım sende hiçbir noksanlık yok. En yüce, en büyük sensin. Bu ne güzel bir mucize. Hazreti Eyüp Aleyhisselam dedi ki gel bu sudan sen de dedi banyo yap. Sen de iç, sen de gençleş. Hazreti Leyya annemiz yani yedi yıl burada kocasını ölüme terk etmemiş. Yatağa bağlı kalan bir adamı yedi yıl biz olsak bekler miydik Müslümanlar? Başındaki Müslümanlar dağılmış gitmiş. Hazreti Rahime annemiz bize evin kadını olmayı, bir nikahın gücünü öğretiyor burada. Şurası, şu küçücük mağara var ya, Eyüp peygamberimizin kokusunu taşıyan, Leyya annemizin yedi yıl kocasına çorba getirdiği şu küçücük mağara var ya, İnanın bize neyi öğretiyor biliyor musunuz? Evi nasıl kurtaracaksın? Sabır.
Hemen aman ben bunu çekmek zorunda mıyım? Bir çek, bak sonu ne güzel olacak. Bir dayan, bir acıya, bir sıkıntıya, bir sabret. Allah sana ne dereceler verecek. Sen evliyaları, sen Allah dostlarını, sen peygamberleri hep namaz kılarak mı dereceleri yükseldi zannediyorsun? Hep tesbih çekerek mi yükseldiler zannediyorsun? Hayır. Vallahi Allah katında en büyük derece musibetlere inna lillah ve inna ileyhi raciun demektir. Allah'ım senden geldik, sana döneceğiz. Başıma ne musibet gelirse sabrederim. Rabbi enni messeniye dur ve ente erhamur rahimin. Allah'ım, Rabbim bana bir musibet, bir sıkıntı bulaştı, bir acı dokundu ya Rabbi. En merhametli olan sensin. Allah'ım bütün hastalarımıza şifa ver ya Rab. Şuraya Müslümanlar geliyorlar, dua ediyorlar. Kimisi iki rekat tahiyyatül mescid namazı kılıyor. Allah'ım şurada biz de elimizi açtık şu mübarek saatte. Ümmeti Muhammed'in dertlerine deva ver ya Rabbi. Bizi sabırla donat ya Rabbi. Zorluk bizim üstümüze geldiğinde, bir sıkıntıyla imtihan olduğumuzda Allah'ım bize dayanma gücü ver ya Rabbi. Rahime annemizin, Eyüp peygamberimizin sabrından bize bir pay ver ya Rabbi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.